Bermuda Şeytan Üçgeni kesinlikle gizemlerle dolu bir yer. Şu ana kadar orada birçok gemi ve uçak kayboldu. Son zamanlardaysa bazı araştırmalar bu yer hakkında inanılmaz şeyler ortaya çıkardı. Biz de bugünkü videomuzda bu inanılmaz keşiflerden bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. bir. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin dibindeki şehir. Birçok kişi Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki gariplikleri kayıp şehir Atlantis'e bağlıyorlar. Bu kişiler Bermuda Üçgeni'ndeki Atlantis halkının emrinde düşünülmez bir güce sahip olduğuna inanıyor. Bu gücün arta kalan etkisi gemileri ve uçakları yanlış yönlendiriyor. Hatta onları yok etmekten sorumlu elektromanyetik anormalliklerin kaynağı. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin dibinde yatan bazı garip yapılar olmasa bu inandıkları şey şüpheli, hatta gülünç gelebilir. Ama onları haklı çıkaracak bir dizi olay yıllardır gerçekleşiyor. Yine bir gruba göre burada dev piramitler var. Bazı makalelerde bunların camdan yapıldığı belirtiliyor. Eğer burada gerçekte bir şey varsa o da bu insanların abartısı. Kesinlikle cam piramit falan yok. Yapılar piramitlere hiç benzemiyor. Hatta bunlara insan yapımı binaların kalıntılarıymış gibi yapılar demek bile abartı olur. Sanırım bazen kayalar sadece kayalardır. Her gördüğümüz kayada Atlantis'i aramamız gerekmiyor. Peki sizce Bermuda Şeytan Üçgeni'nin altında kayıp bir şehir olabilir mi? iki. Uzaylı. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sınırları içinde çok daha somut bir şey var. Bu bölgede anlatılan hikayeleri göz önünde bulundurunca buranın aslında dünyanın dört bir yanından ve her yaştan gemi enkazlarıyla dolu olması şaşırtıcı değil. Tahmin edebileceğiniz gibi bu bölge Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemli sularına meydan okuyacak kadar cesur hazine avcıları için de cazibeli bir nokta. Bu hazine avcılarından biri altmışlı yıllarda uzaya yapılan ilk uçuşlardan biri sırasında gizli bir haritaya rastlayacak kadar şanslıymış. Bu harita Karayipler bölgesinde birçok gemi enkazının koordinatlarını ortaya koyuyor. Bunlardan biri bir gemi enkazı olarak değil, tanımlanamayan bir nesne olarak işaretlenmiş. Bir insanın ilgisini uyandırmak için zaten bu kadarı bile yeterli. Dünyanın en şanslı hazine avcısı bu koordinatların kendisini Kristof Kolomb'un keşif gezisinin bir parçası olan geminin kalıntılarına götüreceğine inanmaktaymış. Bu kaşifi okyanus yüzeyinin doksan metre altında bekleyen şey, hayalini kurduğu şeyden çok daha önemliymiş. Bulduğu şey U S O yani tanımlanamayan batık nesne olarak sınıflandırılan bir nesneymiş. İnsan yapımı bir gemiye hiç benzemiyormuş ve onun gibi bir şeyin tamamen doğa tarafından oluşmasına imkan yokmuş. Mercan katmanlarıyla kaplı olan nesneyi tanımlamak mümkün değilmiş fakat büyükmüş.
Uzun çıkıntıları beş farklı yere bakıyormuş. Yakınlarda aynısından iki tane daha bulmuş. Dolayısıyla bu çıkıntıların doğa tarafından verilen rastgele çıkıntılar olmadığı kesinleşmiş. Bu hikayeyi çürütemiyoruz çünkü bu keşfe karşı olan herhangi bir kanıt bulunmuyor. Aynı zamanda üzerine yapılan fazla araştırma yok, bilimsel bir makale de yok. Kısacası hiçbir şey yok. Aslında böyle bir şeyin göz ardı edilebileceğini sanmıyoruz. Ama kim bilir, belki de şu anda garip meselelerle alakalı bazı araştırmalar devam ediyordur ve bilimsel topluluk evrene bakış açımızı tamamen değiştirmeye hazırlanıyordur. Ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.